Adıyaman Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi tarafından Akademide Yapay Zeka Araçlarının Kullanımı başlıklı konferans düzenlendi. Mustafa Vehbi Koç Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinliğe üniversite akademik ve idari personelin yanı sıra öğrenciler katıldı. Konferans Adıyaman Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Ferdi Doğan tarafından verildi. Geniş bir katılımın olduğu etkinlikte Doğan, yapay zeka araçlarının akademik dünyadaki kullanım alanları ve sağladığı kolaylıklar üzerine kapsamlı bilgiler sundu.
Güneş enerji panellerindeki hücre hasar türlerinin yine yapay zeka ile tespit edilmesi. Burada ekonomiye 5 yıl içerisinde 2 milyar TL bir katkı sağlamasını bekliyoruz. Projemiz de TÜBİTAK'tan geçti. Bir diğer projemiz sağlıkta yapay zeka. Deprem sonrası kişilerde oluşan travma sonrası stres bozukluğunun yapay zeka ile tespit edilmesi. Burada bir ses işleme, sesin metne dönüştürülmesi, duygu analizi tarzında bir çalışma söz konusu. Projelerimizde üniversitemize mümkün olduğunca destek vermeye ve üniversitemizin adını duyurmaya çalışıyoruz. Bu konuda tabii farklı hocalarımızın farklı çalışmaları da mevcut. Ama biz ağırlıklı olarak yapay zeka üzerine çalışıyoruz. Ve yapmış olduğumuz işlerde genellikle multidisipliner çalışmalar, yani diğer bölümlerle birlikte çalışarak bu süreçleri yürütmeye çalışıyoruz.
Programda yapay zeka teknolojilerinin eğitim, araştırma ve akademik çalışmalarda sunduğu yenilikler örneklerle ele alındı.
Doktor Türker Barış Bulduk hocamla görüşmüştük.
Doğan ayrıca katılımcıların sorularını yanıtlayarak yapay zeka araçlarının etkin ve etik kullanımı üzerine bilgiler de verdi.
Şimdi yapay zeka nedir? Yapay zeka insan gibi düşünebilen, insan gibi konuşabilen, belirli bir muhakeme gücüne sahip olmayı hedefleyen bir makine üretmektir. Aslında burada biz makineden kastımız makinayı kullanabilecek düzeye getirmek. Yani yapay zeka bir makine değil, esasında bir yazılımdır. Biz yazılımı aktif bir şekilde modelleyerek, üzerinde işlemler yaparak, bir model oluşturarak eğitiyoruz. Burada örnekler veriyoruz, veriler veriyoruz ve bu verilerden bir şeyleri öğrenmesini bekliyoruz. Bu öğrenmeye bağlı olarak muhakeme yeteneğini kazanıp sonuç üretmesini hedefliyoruz. Yani yapay zeka kendisine verilen verileri alarak yeni veriler üretmeye ya da sonuçlar üretmeye ya da tahmin yapmayı hedefleyen bir yazılım sürecidir.
Günümüzde de pek çok alanda kullanılmakta. Bu alanlar nelerdir? Şöyle hızlı bir şekilde bakacak olursak ses tanıma, ses işleme, ses sınıflandırma, doğal dil işleme, dil çevrimleri, translate <clears throat> ki bugün doğal dil işleme süreçlerinden bahsedeceğiz. NLP dediğimiz doğal dil işleme süreçleri. Ayrıca görüntü işleme, görüntü sınıflandırma, nesne tespiti, görüntü manipülasyonu, ticari süreçlerde kararlar, yine alışveriş yapmış olduğumuz sitelerde, alışveriş sitelerinde tıklamalara karşı neleri tercih ettiğinize dair tahmin etme süreçleri, ilaç oluşturma tahminleri, simülasyonlar, finans sektöründe tahminsel süreçler, zaman serileriyle gelecek tahmini, tarım uygulamalarında pek çok çalışmalar mevcut.
Konferansın sonunda Doktor Öğretim Üyesi Ferdi Doğan'a Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Halil Tuğluk tarafından teşekkür plaketi takdim edildi.
Yazarken bana bir cümle daha sundu. Bekledim, bana bir cümle daha sunmasını istedim.